Evet, herkese merhaba. Bu videoda öğrencilerimizden İsa ile beraber osiloskop soru çözümlerini inceleyeceğiz. Şimdi osiloskop nedir? Gerilimin zamana bağlı olarak değişimini iki eksenli grafik şeklinde bize veriyor. Burada fotoğrafta gördüğümüz osiloskop dijital bir osiloskop. İki tane çeşidi var. Dijital ve analog olmak üzere. Bu fotoğrafta dijital osiloskopu görüyoruz. Osiloskoplarla işaretin frekansını, genliğini ve dalga şeklini tespit edebiliriz. Bu videoda osiloskopun tanımsal ayrıntılarına çok fazla girmeyeceğiz. Soru çözümlerine geçeceğiz. İsa, hazırsan hemen çözümlere geçelim.
Hazırım hocam ben.
Osiloskop ekranında bize bir sinyal vermiş, A C sinyal ve bununla alakalı bazı sorularımız var. A seçeneğinde tepeden tepeye değerini soruyor. Tepeden tepeye değer neydi hatırlıyor musun İsa?
Hatırlıyorum hocam. Negatiften pozitife kadar geçen kare.
Evet, şurası maksimum noktaydı, pozitif maksimum.
Aynen.
Bu kısımda negatif maksimumdu.
Negatif.
Burada ikisi arasında bir fark oluşuyor. Burada mesela kaç kare var?
İki kare var hocam.
İki kare fark var. Zaten şurada da tepeden tepeye değer diye belirtmiş. İlk önce şunu söyleyelim aslında. Burada iki tane önemli kuralım var. Bunlar çok önemli. Bunları bilmeden soru çözümü yapamıyoruz osiloskop konusunda. Şimdi osiloskoplarda volt bölü div ve time bölü div şeklinde iki tane ayar var. Burada volt bölü div ile ben dikey yönde gerilimin şiddetini ayarlıyorum. Burada bakıyorum beş volta ayarlı. Bu demek oluyor ki her bir kare dikeyde beş volta ayarlıdır. Time bölü div de yatayda zamanı ayarlıyor. Her bir kare ne kadar süreyi temsil ediyor. Time bölü div ile de bunu ayarlıyoruz. Şimdi o zaman bu bilgiler ışığında A'ya bakacak olursak tepeden tepeye değer dedik ki pozitif yöndeki maksimumla negatif yöndeki maksimum arasındaki farktır. Burada iki karelik bir fark oluşmuş. Volt bölü div de beş volta ayarlı. O zaman tepeden tepeye değer ne olur ise?
on volt olur hocam.
Her bir kare beş voltsa beş burası, beş de burası, toplamda tepeden tepeye değer on volttur. Evet, maksimum değer. Maksimum değeri zaten söyledik. Maksimum değer de bir sinyale sıfır noktasından başlayıp ulaştığı en son noktaydı. Tepe noktasıydı. Şurada da gösteriyor zaten. Burada maksimum değer kaçtır ise?
beştir hocam.
beştir. Çünkü bakıyorum sadece bir kare bir kare gitmiş.
Aynen. Bir kare gitmiş.
Evet. Dolayısıyla maksimum değeri beş volttur diyorum.
Periyot sağa doğru hocam pozitiften negatife geçen süreydi.
Pozitiften negatife, yani şöyle, şimdi bir cycle'a biz bir tane pozitif alternans, bir tane de negatif alternanstan oluşan sinyale biz bir cycle diyorduk. Bir cycle'ın tamamlanması için geçen süreye de periyot diyoruz.
Hı hı. Geçen süreydi.
Evet, yatayda biz biliyoruz ki yatay yöndeki eksen süreyi temsil ediyordu. Dolayısıyla benim şu sinyalim bu noktadan başlıyor, bu noktada bitiyor. Bir pozitif, bir tane de negatif alternanstan oluşuyor. O zaman ben diyorum ki şu noktadaki değerim benim periyodumu verir. Peki bu noktadaki periyodumuz kaçtır?
beş beş on hocam.
Evet, on milisaniye oluyor. Çünkü bakıyorum sadece iki kare gitmiş. beş milisaniye, beş milisaniye daha on milisaniye yapar.
Hı hı. Milisaniye.
Evet, etkin değer. Etkin değerin formülünü hatırlıyor musun İsa?
Hatırlıyorum hocam. V etkin eşittir V max çarpı sıfır virgül yedi yüz yedi idi hocam.
Evet, aynen öyle. O zaman maksimum değerimizi bulduğumuza göre formülü bildikten sonra hemen çözebiliriz. Evet, V etkin eşittir V maksimum çarpı sıfır virgül yedi yüz yedi idi formülümüz. V maksimumun beş volt olduğunu söylemiştik. B seçeneğinde bulmuştuk. Maksimum değer sadece bir kare ilerledikten sonra geliyor. beş ile sıfır virgül yedi yüz yediyi çarparsak üç virgül beş yüz otuz beş volt olarak buluruz. Peki ortalama değeri hatırlıyor musun?
Ortalama değerde de hocam sıfır virgül yedi yüz yedi yerine sıfır virgül altı yüz otuz altı ile çarpıyorduk.
Evet, şimdi V ortalama eşittir V maksimum çarpı sıfır virgül altı yüz otuz altı idi formülümüz. V maksimumu yine aynı şekilde beş volt olarak alıyoruz. sıfır virgül altı yüz otuz altı ile çarpacak olursak üç virgül on sekiz volt buluruz. Bu tarz sorularda lütfen birim yazmayı unutmayalım. Örneğin C seçeneğinde periyot bulmuştuk. Periyodun birimi saniyedir. Saniye yazmayı unutmayalım. Frekansı hesaplayınız diyor F seçeneğinde de. Frekansın formülünü hatırlıyor musun?
P eşittir bir bölü T'ydi.
Evet, periyotla aralarında böyle bir formül vardı. Şimdi burada ilk önce yapmamız gereken işlem milisaniyeyi saniyeye çevirmek. Evet, merdiven çizecek olursak milisaniyeden saniyeye doğru gidiyoruz. Merdivenden yukarıya doğru çıkarken sıfır ekler miydik, atar mıydık İsa?
Atardık hocam.
Evet, üç tane sıfır atıyoruz. Dolayısıyla on milisaniyeden üç sıfır atarsak sıfır virgül sıfır bir saniye yapar. F eşittir bir bölü T idi formülümüz. Yani frekans eşittir bir bölü periyot. bir bölü sıfır virgül sıfır birden yüz hertz buluyoruz. Burada şu matematik kısmını biraz açalım. Çünkü takılabiliyoruz. Şimdi sıfır virgül sıfır bir biz biliyoruz ki bir bölü yüzdü. bir bölü bir bölü yüzden yüz yukarıya geçer ve yüz bölü bir yapar. Buradan cevabımız yüz hertz olur.
Hocam peki bir soru sorabilir miyim?
Tabii ki.
Her basamakta üç sıfır mı siliyoruz yoksa basamak çoğaldıkça sıfırlar da çoğalıyor mu?
Çok güzel bir soru. Evet, şimdi merdivende gösterecek olursak burada sadece saniye ve milisaniye üzerinden örnek yaptık ama saniye, milisaniye, mikrosaniye, pikosaniye gibi gidebilir. Bu dönüşümleri de inşallah başka bir videoda anlatacağız. Çünkü amper de olsa, volt da olsa, hertz de olsa birbirine dönüşümler konusunda hep mantık aynı. Bunları daha ayrıntılı bir şekilde anlatabiliriz. Şimdi diyelim ki saniyeden milisaniyeye gidiyorum. Ben biliyorum ki merdivenden aşağı doğru inerken üç tane sıfır ekliyorduk. Bu demek oluyor ki çarpı on üzeri üç. Merdivenden yukarıya doğru çıkarken de on üzeri eksi üç ile çarpardık. Yani üç tane sıfırı atardık. Şimdi saniyeden mikrosaniyeye giderken iki basamak iniyorum. Dolayısıyla saniyeden milisaniyeye üç sıfır eklerim. Milisaniyeden mikrosaniyeye üç sıfır daha eklerim. Dolayısıyla burada benim altı tane sıfır eklemem gerekir saniyeden mikrosaniyeye giderken.
Anlaşıldı hocam.
Tamamdır. Devam ediyoruz. Evet, diğer soruya geçelim. Şimdi yine Ee, benzer bir soru var. Sadece burada sinyal farklı. Dikkat edersek ilk örnekte sinyalimiz sadece bir kareydi. Burada iki kare. Hemen örneğimize geçelim. Volt bölü div neydi? Dikey yönde her bir karenin e, kaç voltu temsil ettiğini bize ifade ediyordu. Bunun ayırını yapıyorduk volt bölü divle. Time bölü divde de yatayda her bir kare kaç milisaniyeye ayarlı. Bunu temsil ediyordu. Şimdi tepeden tepeye değerini hemen söyle İsa.
Tepeden tepeye hocam her bir kareye beş volt düşüyormuş.
Evet.
Pozitiften negatife dört kare var, yirmi eder.
Evet. Şimdi bakıyorum. Pozitif maksimumu ilk önce belirleyeyim şu nokta. Negatif maksimum da bu nokta. Biliyorsunuz şurası orta çizgi. Burada bakıyorum pozitifle negatif arasında dört tane kare var. bir, iki, üç ve dört. Her bir kare beş volta ayarlıysa beş kere dört yirmi eder. Dolayısıyla tepeden tepeye değer bir diğer adıyla peak to peak değeri yirmi volt eder. Maksimum değer aslında maksimum değer de peak to peak değerine, yani tepeden tepeye değere benziyor. Bu maksimum değerimiz kaçtır İsa?
Maksimum da hocam ondur.
ondur değil mi? Çünkü bakıyorum zaten pozitifte maksimum değeri belirlemiştik.
Evet.
Şurası sıfır noktasıysa sadece iki kare ilerlemiş. bir ve iki. Dolayısıyla her bir kare beş volta ayarlı olduğu için iki karede on volt eder. Periyodu kaçtır peki?
Periyodu hocam üç kare var. üç kare altı eder değil mi?
üç kare mi acaba?
Değil mi hocam?
Bak ben sana evet.
Aa, yarısı, yarısını mı alacağız?
Evet. Ben sana cycle'ın nerede başlayıp nerede bittiğini işaretleyeyim. Sonra beraber sayalım. Şimdi bakıyorum cycle ben biliyorum ki bir pozitif bir de negatif alternanstan oluşan sinyaldi. Bu noktadan başlıyor, bu noktada bitiyor. Şimdi şuraya kadar bir kare, buraya kadar iki kare.
Hı hı.
Genelde şu karıştırılabiliyor. Burada bakıyorum karenin başlangıcı burası, bitişi burası, tam ortadan almış. Dolayısıyla burada yarım. Bakıyorum her bir kare iki milisaniyeye ayarlı. Dolayısıyla iki milisaniye buradan, iki milisaniye buradan. Şu karenin de yarısını alırsak kaç milisaniye yapar?
beş yapar hocam o zaman.
Toplamda beş yapar değil mi? Çünkü buradan bir milisaniye gelir.
Evet.
Periyodu beş milisaniyeye ayarlanır diyoruz. Evet, D seçeneğinde de etkin değeri soruyor. Etkin değerin formülü neydi?
Etkin değerin hocam Vmax çarpı sıfır virgül yedi yüz yedi idi.
Burada küçük bir parantezimiz olsun. Bir formülü ezberlemeye çalışmak gerçekten çok zor. Burada ne kadar örnek yaparsanız o kadar oturuyor aslında. Mesela İsa, sen bu formülleri ezberlemek için ekstra bir çaba sarf ettin mi? Kağıda yazıp tek tek ezber yapayım diye.
Hayır hocam, ben genellikle soruları çözerken formülleri yazıyorum.
Hı hı.
Öyle öyle kafamda kalıyor.
Evet, çözdükçe oturuyor. Onun için eziyet haline getirmeyelim yani ezberle.
Aynen.
Soru çözdükçe oturuyor bunlar. Etkin değerin formülü biz biliyoruz ki V etkin eşittir V maksimum çarpı sıfır virgül yedi yüz yedi idi. Burada V maksimumu on volt bulmuştuk B seçeneğinde.
sıfır virgül yedi yüz yedi ile onu çarpacak olursak yedi nokta sıfır yedidir. Ortalama değerin formülü de V ortalama eşittir V maksimum çarpı sıfır virgül altı yüz otuz altı idi. Maksimum değerimiz on volt. sıfır virgül altı yüz otuz altı ile çarpacak olursak altı nokta otuz altı volt oluruz. Şimdi geldik frekansa. Frekansta ilk yapmamız gereken işlem nedir İsa?
Hocam milisaniyeyi saniye çevirmek.
Evet, hemen merdivenimizi çizelim yine. Tekrarda fayda vardır. Saniye, bir aşağısı da milisaniye. Şimdi ben milisaniyeden saniyeye gidiyorum. Yani yukarıya doğru çıkıyorum. Bakıyorum ki periyodu beş milisaniye buldum. beş milisaniye saniyeye çevirecek olursak kaç tane sıfır atarız?
üç tane sıfır ekleriz hocam.
Yok, ekliyor muyduk, siliyor muyduk?
Ha, siliyorduk.
Evet, sıfır virgül sıfır sıfır beş. E, frekansın formülü neydi? F eşittir bir bölü T idi. Burada bir bölü sıfır virgül sıfır sıfır beşten iki yüz hertz yapar. Burada aynı şekilde matematik kısmını biraz açmak istiyorum. Çünkü genelde hep matematikte takılıyor öğrenciler. Şimdi arkadaşlar bir rakamın önünde bakıyorum beşin önünde üç tane sıfır var. Bu demek oluyor ki beş bölü bindir bu rakam. Önünde kaç tane sıfır varsa bölü şeklinde payda kısmına yazıyoruz. Örneğin bu sıfır virgül beş olsaydı ben buna diyecektim ki beş bölü ondur. Dolayısıyla bu matematik kısmında lütfen dikkatlice inceleyin. Buradan bir bölü beş bölü binden şu bin yukarıya geliyor. Bu kısım bin bölü beş eder. bini beşe bölersek cevabımız iki yüz hertz olur. Yine birimleri unutmuyoruz. Frekansta hertz yazmayı, periyotta saniye cinsinden ifade etmeyi unutmayın lütfen. Evet, bu son sorumuz. Bundan önceki sorularda bizim gördüğümüz sinyaller A C sinyaldi. İsa, peki bu sinyal nedir?
D C sinyal hocam.
Evet, şimdi gençler bu gördüğümüz A C sinyal neydi? Zamana göre yönü ve şiddeti değişen sinyale biz A C sinyal diyorduk. D C sinyal ise zamana göre yönü ve şiddeti değişmeyen sinyaldi. Burada osiloskop üzerinde D C ile alakalı bir örnek de çözmüş olalım. Şimdi volt bölü div beş volta ayarlı. O zaman bu D C sinyalin şiddeti kaçtır?
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz kare var hocam.
Eyvah, evet.
Yanlış mı gidiyorum?
Evet. İlk önce burada şuna dikkat edelim. Aslında A C'den çok daha kolay. Şimdi volt bölü div neydi? Dikey yönde her bir kare kaç voltu temsil ediyor? Bunu bize belli ediyordu.
Hı hı.
Yani şöyle düşünebilirsin aslında. Hani A C sinyalde ulaştığımız maksimum nokta vardı ya.
Hı hı.
Burada farz et ki maksimum noktayı soruyor.
Başlangıçtan yukarı doğru sayacağız o zaman on ediyor değil mi?
Evet. Evet, aynen öyle. Bakıyorum şurası sıfır noktamda. Sinyal şu noktada. Dolayısıyla iki tane kare gitmiş. Her bir kare beş volt ayarlıysa diyorum ki bu sinyalin şiddeti on volttur. Kolay değil mi?
Evet hocam, kolay. Diğerine göre.
Evet, bayağı kolay. Evet, bu videoda bu kadar olsun. Başka bir videoda görüşmek üzere.